Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birkaç yeni ürünle makyaj yapacağız. Yani yeni ürünlerde olacak, eski ürünlerde olacak ama bir makyaj yapacağız, ürün deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. Evet, ilk olarak ürünleri göstermeden önce hemen söyleyeyim, yüzümde güneş kremi var. Solente Akne'yi kullanıyorum hala. Güneş kreminden çok memnunum. Yalan söylemeyeyim, çok seviyorum gerçekten Solente'yi. Ama maalesef bayağı bir beyazlık bırakıyor. Yani e, göz çevremde çok koyu duruyor şu an. O yüzden bir söylemek istedim. Farklı bir güneş kremine yaz için mutlaka geçeceğim. Çünkü birazcık yapısı ağır, yoğun. İyi bir güneş kremi bulduğumda, yani yağlı ciltlere uygun, sivilceli ciltlere uygun. Instagram'dan sizinle de çok fazla bunu konuşuyoruz. Sizin de böyle bir arayışınız var biliyorum bazılarınızın. Mutlaka paylaşıyor olacağım sizinle ama şu an hala Solente'yi kullanıyorum. E, bunu söyledikten sonra hemen yeni ürünleri size göstermek istiyorum. Bugün deneyeceğimiz ürünleri ilk önce göstereyim. Sonra hep birlikte zaten denemeye başlayacağız. Kendi aldığım ürünler haricinde bana şöyle Justin Beauty'den Mizon ürünleri hediye edildi. Ben Reels'ını çekmiştim. Bunları Instagram'da görmüş olabilirsiniz ama ben açıkçası bu üç ürünü çok severek bir süredir kullandığım için daha detaylı bir şekilde de burada da bahsetmek istedim. Çünkü bana iki soru özellikle çok fazla geliyor. Birincisi B B krem, ikincisi rimel. Hatta sıralama yaparsak kesinlikle rimel sorusu. Hemen şöyle göstereceğim bu Mizon'un rimelini. Zaten deneyeceğiz ama Mizon'un bu Kolajen Curling Fix maskarasını bugün deneyeceğiz. Nasıl bir soru geliyor onu söyleyeyim. Genellikle hassas gözlere sahip olanlar rimel konusunda çok sıkıntı yaşıyormuş. Benim böyle bir hassasiyetim olmadığı için ben çoğu markanın rimelini çok severek kullanıyorum ama genelde böyle bir problem yaşayanlar varmış. Ve hani mesaj attığınızda böyle bir önerin, tavsiyem var mı dediğinizde açıkçası böyle çok emin olarak bir markanın rimelini söyleyemiyordum. Çünkü bilmiyordum. Yani her, ben her rimeli çok severek kullandığım için hangisi sizin gözünüzü irite eder, kötü gelir onu bilmiyordum açıkçası. Bu ürünün hem zaten açıklama kısmında hassas ciltlere, hassas gözlere uygun olduğu yazılı, hem de yorumlarını mutlaka okuyun, göreceksiniz. Özellikle hassas gözler çok memnun kalmış. Eğer bütçeniz varsa kesinlikle deneyebilirsiniz. Ben çok beğendim. Zaten birazdan göstereceğim ama yine bir söylemek istedim. İkinci soru da B B krem sorusu. İnce yapılı, işte güzel B B krem önerisi istiyorsunuz. Ben genelde önerilerimde Lykd'ın B B kremini seviyorum. Üçlü ürünündeki. Onu öneriyorum. Onun dışında da hangi B B kremi söylemiştim size? Şeyi de seviyorum ben. Wet n Wild'ın Renkli nemlendiricisini de seviyorum ama tabii ki çok fazla benim cildim de problemli olduğu için çok fazla ten ürünü deneyemediğim için size böyle farklı seçenekler sunamıyorum. Bu ürünü de yani denedim, beğendim. Zaten markaya güvendiğim için açıkçası kabul edip tabii ki denedim. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bence çok güzel bir B B krem. Renginizi bulduğunuzda özellikle çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. O yüzden bunu da burada denemek istedim. E, bendeki numarası yirmi üç. Birazcık bana sarı e, kaçtı rengi ama e, ilk sürdüğünüzde ve kamerada açıkçası biraz o şekilde duruyor. Gün içerisinde cilt tonunuz böyle eşitleniyor. Ama yine de e, rengi seçerken dikkatli olmanız lazım. Birazdan bunu da tabii ki deneyeceğiz. Hemen bir tane de rujum vardı. Onu göstereceğim ama rujumu nereye koydum bulamıyorum. Kucağımdaymış. <laughs> Evet, bir tane de Mizon'un e, gerçekten çok beğendiğim, aşırı beğendiğim ve şu sıralar sürekli kullandığım bir rujunu yine deneyeceğiz. E, Reels'ta denemiştik ama tekrar söylüyorum. Bence burada daha böyle detaylı ve daha böyle ışık altında güzel görebileceğinizi düşündüğüm için tekrar buraya koymak istedim. Bunun dışında da Wet n Wild'ın bu tekli glitterları çok merak ediliyordu. Hatta bir iki hafta önce ben bunları aldım. Ee, birkaç kişiye de D M'den söz vermiştim. Bu hafta çekeceğim, şu hafta çekeceğim. Bir türlü fırsat olmadı. Bugün bunları da deneyeceğiz. Bunun dışında da dün Gratis'in kasa arkasından e, New Well'in şöyle bir kaş sabitleme jelini aldım. Freya'ya bir e, bakalım rakip geliyor mu benim için, bunu da deneyeceğiz. Bunun da fiyatı yirmi liraydı. Bu arada Wet n Wild'ın e, glitterlarını ben yirmi liradan almıştım. Şu an baktım yirmi beş lira. Fiyatlarını da söylemiş olayım. Hemen e, kaş şekillendiriciyle başlayalım. New Well'in kaş şekillendiricisi. Normal fiyatını bu arada bilmiyorum. Şöyle sizinle açacağım. İçerisinden tabii ki bir tarak çıkıyor ve şöyle bir kaş şekillendiricisi. Freya'nınki pembeydi. Bu böyle sarı. Bunun da muhtemelen kapağını açık bırakırsa bu da şeffaflaşacak. Şöyle bir açayım. Şöyle bir rengi var. Hemen başlayalım. Direkt yukarıya doğru böyle tarayacağım. Vallahi güzel gibi geldi bana şu an. Eğer böyle bir kaş dökme ya da sabitlemesinde problem yoksa çok hoşuma gitti ilk kullanımda. Niye böyle oldu bilmiyorum ama belki de fırça yeni diye olabilir. Hemen bununla şöyle dolduruyorum. Bence yeterli. Gayet iyi oldu diye düşünüyorum. Şurada biraz boşluk kalmış ama olsun. Ben kaş şekillendiriciyi şu an beğendim. Kaşta bir ağırlık vesaire bırakmıyor. Ee, beyaz bir kalıntı da bırakmadı ama fırça çok yeni. Bunu birazcık tabii ki denemek lazım. Bunun dışında da e, gün içerisindeki performansını tabii ki göreceğiz. Ama ben çok açıkçası Freya'dan farklı olacağını düşünmüyorum. Bence güzel gibi görünüyor. yirmi liraya da kesinlikle alınabilir diye düşünüyorum. Şimdilik duruşunu beğendim. Hemen Mizon'un B B kremine geçiyorum. Hemen bunu açayım. Bendeki numarası yirmi üç. Farklı renk seçenekleri tabii ki var. Şu anda indirimde fiyatı yüz lira, doksan iki liraya Lira. doksan iki lira diye gördüm. Hemen şöyle göstereyim. Bendeki yirmi mililitrelik ürün. Yanlış bilmiyorsam bunun büyüğü de var. Snail Repair Intensive B B Krem olarak geçiyor. Salyangoz salgısı özü içeriyormuş. Bu da böyle cildin yenilenmesine etki eden, işte onarıcı bir bakım sağlayan bir B B kremmiş. Aynı zamanda da akneli ciltler için de uygun. Nemli bir bitişi var. Ee, ama ben günlük hayatımda birazcık pudrayla çok severek kullanıyorum. Çok fazla parlama yaptığını düşünmüyorum. Yani böyle deli gibi parlamıyor yağlı ciltlerde de. İnce yapılı ama birazcık böyle ürünü arttırarak kullandığınızda kapatıcılığı yüksek olan bir ürün arıyorsanız B B krem olarak buna kesinlikle bakabilirsiniz. Ayrıca S P F elli içeriyor. Güneş koruması da bayağı yüksek. Bu da çok güzel. Ben hemen şimdi uygulayacağım. Rengini de şöyle bir görelim. Yapısı bu arada bayağı şey sıvı yani. Aa, birazcık toparlanmış. <laughs> Şöyle göstereyim. Aslında böyle bakınca Estee Lauder'la aynı renk gibi görünüyor. Ben birazcık ona kandım açıkçası ama maalesef şimdi göreceksiniz biraz sarı. <laughs> Şuradan gördüğünüz gibi. Ben kapatıcılığını çok beğendim. Hani kat kat sürünce tabii ki çok daha artıyor ama o kadar kat kat sürmeye de gerek yok gibi ya. Gerçekten böyle lekelerinizi, sivilcelerinizi bence güzel kapatıyor. Yani B B kremin duruşunu, kapatıcılığını, yapısını çok beğendim. Böyle cildinizde bir şey yok gibi gayet ince ama çok güzel kapattığını düşünüyorum. Tek problem benim için rengi oldu. Bu aslında zamanla oturuyor ee, ama yine de şöyle düşünüyorum. Hani belki yazın birazcık bronzlaştığımda acaba daha mı iyi olur? Ya da belki de dediğim gibi başka bir ürünle karıştırmak belki çok daha iyi olur. Çünkü çok beğendim yapısını ve kesinlikle kullanacağım. Ya ben bu şekilde de kullanıyorum bu arada da işte birazcık e, renk farkı maalesef oluyor. Şöyle size yakından B B kremi göstereyim concealer uygulamadan. Concealer'la birazcık rengini açmaya çalışacağım çünkü. Concealer'a geçelim. Concealer olarak ben şu sıra sürekli kullandığım L A Colors'ın bu concealer'ını kullanacağım. Bendeki numarası Light. Aa, aslında far bazımı mı uygulasaydım? Far bazı almamışım. Hemen alıp geliyorum. Hemen Lykd'ın far bazını aldım. İlk önce bunu uygulayacağım. Glitter bazı falan uygulamayacağım. Bu yeter diye düşünüyorum. Hemen bir baz olarak krem renginde bir far geçeceğim ben gözüme. Eski N Y X paletimdeki farı geçeceğim. Concealer'ımı da aslında uygulayayım ki birazcık şu görüntüyü kapatalım. Bunu da uyguluyorum. İlk olarak diyorum ki Wet n Wild'ın bu glitter'ını deneyelim. Bu daha böyle içerisinde değişik yansımalar olan beyaz bir glitter. Diğeri daha far gibi. Onu da farklı bir şekilde deneriz. Bunun ismi Bleach. Zannediyorum ki bu şekilde okunuyordur. Bleach gibi bir şey. E, buraya mutlaka yazarım. Size göstereceğim. Bir yapısına bakalım. Yapısı bu denediğimiz vazelin kıvamındaki glitterlara benziyor. Yani göz üzerinde nasıl duracak bilmiyorum.
Yani burada çok güzel duruyor ama göz üzerinde gerçekten merak ediyorum. Denemedim. Sadece böyle parmağımla denemiştim. Ben şöyle Golden Rose'un Miss Beauty serisindeki bu Colourpop renkli far paletini alacağım. Bundan böyle pembeyi kullanırım diye düşündüm. Pembeyle birleştiririz diye düşündüm ama açık pembe mi koyu pembe mi bunu düşünmemiştim. Bence koyuyu deneyelim. Bakalım hayal ettiğim gibi olacak mı bilmiyorum ama böyle bir denemek istedim. Şöyle birazcık fırçama alacağım. Bu arada bayağı da sarı görünüyorum. Göz makyajımda nasıl olacağım hiçbir fikrim yok. Bu arada rengi o kadar güzel ki. Birazcık da şu kısma uygulayacağım. Ve hemen glitter'a geçiyorum. Parmağımla uygulayacağım. <laughs> Bir dakika. Hemen bir aynaya bakayım. Aa. <laughs> Aa. Neden derseniz gene vazelin kıvamı. Bu yine hani böyle belki şu küçük alanda güzel duracaktır ama daha fazla uygulamak istediğinizde rahat olacağını düşünmüyorum. Yani bu katlanma bölgesine gene dolacak gibi geliyor bana. Birazcık bekleyelim, görelim. Ben diyorum ki bu alanın hepsine şu glitter'ı bir uygulayalım ki bir görelim bu o denediğimiz glitter'lar gibi toparlanacak mı, nasıl duracak. Hani bu şekilde kullanırsanız doğruyu söyleyeyim vallahi çok güzel duruyor ama şüphelendiriyor beni bu yapısı. O yüzden daha fazla alana yayıp denemek istiyorum. Yani evet toparlanıyor ama diğerleri gibi farınızı oynatmıyor. Mesela şuralarda bir oynama bekliyordum. Çünkü diğerlerinde komple farı böyle alıp götürüyordu. Bunda o olmadı. Minik alanlarda bence çok memnun kalabilirsiniz. Güzel. Fena değil gibi ya. Bilemedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bunu beğendim gibi yani. Kesinlikle kötü değil. Ama vazelin kıvamında olduğunu unutmayalım. Ve hemen rimele geçiyorum. Mizon'un bu kolajenli rimelini deneyeceğim. Kolajen Curling Fix maskara olarak geçiyor. Kirpiklere hem güzel bir kıvrım veriyor hem de belirginleştiriyor. Ama en önemli özelliği hassas gözlere uygun olması. Yorumlarını dediğim gibi mutlaka okuyun. Özellikle böyle bir probleminiz varsa herkes, özellikle hassas gözler çok memnun kalmış. Aynı zamanda içerisinde E vitamini ve kolajen olduğu için kirpiklerinize de bakım yapıyor. Benim yorumlarıma gelecek olursak şimdi uygulamadan önce onu da söyleyeyim. E, uzatma ve böyle belirgin gösterme etkisi çok güzel ama tel tel ayırma rimeli değil. Eğer böyle bir görüntüden hoşlanıyorsanız kesinlikle sizin rimeliniz değil. Bunu söyleyeyim ve fırçasını göstereyim size şöyle. Bu ilk katı. Bu da rimelin ikinci katı. Dediğim gibi tel tel ayırma değil ama böyle siyahlığı ve uzunluğu, kıvrımlığı gayet güzel. Ben rimeli de çok beğendim. Ben şimdi hemen bir bronzer uygulayacağım. Birazcık bu gözümdeki glitter'ın kalmasını istiyorum ki performansını görelim. Sonra diğer glitter'ı da deneyeceğiz ama şunu bir iyice bir görmek istiyorum. O yüzden birazcık bununla zaman geçireceğim. Sonra bunu silip hemen diğerine geçeceğiz. Bronzer olarak Bahama Mama'yı kullanacağım.
Evet, bu arada aynada görüyorum glitter bayağı bir toplanmaya başlıyor. Ee, yani ben şöyle bir yorum yapacağım. Minik alanlarda kullanmak için güzel ama normalde e, aynı yapıda. Onlardan bir tık daha iyi buldum ama e, yani böyle hiç toparlanmıyor falan değil. Çizgilere bayağı doluyor. Haberiniz olsun. E, tercih sizin. Allığa geçiyorum. Allık olarak da Revolution'ın bu Baby Tint'inin blush rengini kullanacağım. Dedim bugün değişiklik olsun. Farklı şeyler kullanalım. Ve hazır glitterları denemeye devam ediyorken bence ruju da deneyelim. Ruj olarak dediğim gibi Mizon'un bu mat rujunu uygulayacağım. Sizde de böyle mi bilmiyorum ama ben böyle bir ürüne karşı hevesim geçene kadar sürekli kutusunda saklarım. Niye bilmiyorum ama <laughs> asla kutusunu atamıyorum. Çantama attığımda bile kutusuyla atıyorum. Böyle değişik bir şey. Bendeki rengi Retro Top. Şöyle göstereceğim. Bunun da yine aynı şekilde fiyatı indirimde doksan liralarda diye hatırlıyorum. Çok güzel bir ruj. Ben normalde bu klasik rujları hiç sevmiyorum biliyorsunuz. Yani ne bileyim uygulaması bana zor geliyor. Yamuk yamuk sürüyorum. Kolay olmuyor benim için. Ama bunu çok beğendim ve kalıcılığı çok yüksek. Bir dudak kalemi uygulayacağım. Emily'nin iki yüz üçünü uygulayacağım. Yumuşacık, çok güzel. Yine dudakları nemlendirme etkili. Şöyle güzel bir rengi var. Rujun rengi bu şekilde. Ben ruju çok beğendim. Evet, şöyle bir genel olarak makyajımı da göstermek istiyorum. B B kremin duruşuna şöyle bir bakalım. İlk olarak ben bu sefer hiç pudra kullanmadım. Birazcık parlama var ama altta Solente akne olduğunu unutmayın. Çok parlak bir güneş kremi. Bunun dışında yağlı ciltlerde evet birazcık pudra istiyor. Çünkü nemli bitişli bir ürün. Ama bence yağlı ciltlerde çok memnun olur diye düşünüyorum. Çünkü ben günlük hayatımda kullanıyorum ve çok böyle hani böyle beni rahatsız edecek kadar parlamıyor. Gelelim glitter'a. Şöyle göstereceğim. Şurada çizgiyi görüyorsunuz. Topaklandı. Şimdi hemen uzatmadan göz makyajımı çıkarıyorum. Diğer glitter'ı da deneyelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Göz makyajımı sildim, geldim. Şimdi de bu Nude Comer isimli glitter'a geçiyoruz. Hemen göstereceğim size. Yine aynı şekilde böyle vazelin kıvamında ama bu daha çok böyle krem far gibi. Yani ben öyle e, düşünüyorum. Yine size göstereyim. Bu, bunu çok beğendim. Bunu gerçekten çok beğendim. Eğer göz üzerinde böyle bir topaklanma falan yapmıyorsa böyle bir krem far olarak çok güzel. Rengi harika duruyor. Komple bunu uygulayacağım. Çok güzel. Umarım topaklanmaz. Güzel duruyor ama topaklanacak gibi. Sıcakta falan düşünemiyorum. Öyle söyleyeyim. Ama şöyle baktığınızda aslında çok güzel duruyor. Ama diyorum ki yine bir süre bekleyelim. Ben rimelimi uygulayayım bu arada. Son halini böyle bir, bir en azından bir on dakika bekleyeyim. Son halini size öyle göstereyim. Çünkü çok fazla topaklanıyorsa bu da tabii ki rahatsız edecektir. Birazcık bekledim, geldim. Şöyle yine göstereceğim size. Ee, Ben şöyle bir yorumda bulunacağım. Bu Nude Comer'ı diğerinden birazcık daha iyi buldum ama genel olarak yapıları aynı olduğu için göz kapağınızda ağırlık yapıyor ve sıcak bir ortamda böyle eğer bir de göz kapaklarınız yağlıysa benim gibi bir tık rahatsızlık verebilir diye düşünüyorum. Fazla toparlanabilir diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Şimdilik aslında fena durmuyor. Gerçekten duruşunu beğendim ama direkt e, size diyemiyorum ki çok güzel, kesin alın. Yine tercihi size bırakıyorum. Küçük alanlarda kullanmak için bence ikisi de güzel. Komple böyle göz kapağınıza yaydığınızda hissediyorsunuz o ağırlığı ve tabii ki çizgilere şöyle dolmaya başlıyor. Komple ürünlerle makyajım bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Wet n Wild'ın glitterlarını merak ediyordunuz. Umarım yararlı olmuştur bu anlamda. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.